Kalp kapak ameliyatı olan ve kapak takılan hanımlar gebe kalabilir mi? Doğum riski taşır mı bu?
Bu çok önemli bir sual. Özellikle günümüzde kapak ameliyatları yapılan bayanlar eğer doğurganlık çağındaysa çoğunlukla çocuk sahibi olmak isteyeceklerdir. Kapak ameliyatları iki tür olmakta. Ya biyoprotez ya da biyolojik kapak ki bu çoğunlukla domuz kapağı ve ya da sığır kapağıdır ya da metal kapaktır. Şimdi metal kapak takılırsa zorunlu olarak bizim antikoagülan dediğimiz kan sulandırıcı ilaçlara ihtiyaç var. Bu tür ilaçlar özellikle varfarin dediğimiz ilaç gebelikte kullanılırsa sakat çocukların doğmasına neden olur. Ve bu açıdan sakıncalıdır. Gebelikte kullanılması katiyen önerilmez. Eğer hasta gebe kalmak istiyorsa ve kalp ameliyatı gerekiyorsa bu hastaya öncelikle biyolojik kapak, biyoprotez dediğimiz o kapak takılmalı. Fakat bu kapakların dayanma süresi 10 yıl, 15 yıldır. Daha sonra dejenere olur ve bu durumda tekrar ikinci bir ameliyat gerektiğini hastaya hatırlatmakta büyük yarar vardır. Eğer hastada metal kapak varsa, daha önce metal kapak takılmış, evlenmiş, gebe kalmak istiyorsa bu durumda kullanmakta olduğu varfarin dediğimiz oral antikoagülanın, yani ağızdan alınan kan sulandırıcının kesilerek injectable yani iğneye geçilmesi lazım. Heparin dediğimiz iğneye ve bu programı doktor hastaya mutlaka anlatması ve sıkı bir şekilde takibi gerekir. Aksi takdirde dediğim gibi bu ilacı kullanmaya devam ederse ağızdan kullanılan kan sulandırıcıyı sakat doğumlar olması kaçınılmazdır. Bu tür hastaların eğer ameliyat olacaklarsa bu konuyu mutlaka hekimleriyle tartışması ve uygun bir karar vermesi büyük önem taşır. Teşekkür ederim.